Koronavirüs salgınına yakalananlar arasına ünlü şarkıcı Aleyna Tilki'nin annesi Havva Öztel de katıldı. Öztel, hasta yatağından yaptığı paylaşımda koronavirüse yakalandığını açıkladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Son dönemlerin olay kadını Havva Öztel de dünyayı saran koronavirüsten nasibini aldı. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlar nedeniyle sık konuşulur hale gelen Öztel, hastalığa yakalanmasının ardından karantinaya girdi. Aleyna Tilki'nin annesi Havva Öztel geçtiğimiz günlerde önce Karadeniz turu yapmış ardından da Marmaris'e geçmişti. Yaptığı paylaşımlarla kızını gölgede bırakan Havva Öztel yataktan bir pozunu paylaştı ve korona olduğunu söyledi. Aleyna Tilki'nin annesi paylaşımında, hayat eve sığdı. Bugün sekizinci günüm, iyiyim iyi. Sayılı gün çabuk geçer, dedi. Ünlü şarkıcımızın annesine geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli sayfalar.